Günaydın. Şey, bu havalardan dolayı şeyden kalmadığı için bu sefer bundan getirdim.
Mühim değil. Zaten seradakiler tomurcuklanmaya başladı. Yakında açınca onlardan götürürüm.
Sen her gün böyle oraya çiçek taşıyacaksan seradakiler yetmez. Bu bahçenin her yerine ekmen lazım.
Neyse ben geç kalmayayım. Teşekkür ederim çiçekler için.
Çınar, seni bu defa ben götüreyim ister misin?
Ben yalnız giderim.
Tamam, akşam görüşürüz o zaman, geleceğim ben.
Kayra, nerede kaldın be kızım? Eşikte kala kaldık çocukla. Ha, bir çantayı getirmek bu kadar uzun mu sürer?
Hayırdır? Babaanne torun gezmeye mi gidiyorsunuz? Hı?
Hayır, kızı Çınar'a götüreceğim.
Bana kalırsa bunu yapma İkbal Hanım. Çınar toparlanınca nasıl olsa dönecek. Soyunu inkar edecek değil ya.
Bir başıma halledeceğim meseleleri beklemeye niyetim yok Necip Bey. Sen kendi beklettiklerinle meşgul ol.
Kocacığım, gidiyor musun?
Hmm, seni yolcu edeyim. Hı hı.
Yolcu etmeye bak. Eski çamlar bardak oldu sayende.
Ekrem Efendi hadi çıkalım, geç kaldık.
Geldim Necip Bey.
Biz bizeyken tiyatro oynamaya hacet yok Zümrüt Hanım. Bunun bir oyun olduğunu hepimiz biliyoruz.
Anlamadım. Hangi oyundan bahsediyorsunuz?
<laughs> Aynı odada iki ayrı yatak. Sen kimi kandırıyorsun?
Kapılar kapanıp ışıklar söndüğü zaman kimin hangi yatakta yattığını nereden bileceksiniz İkbal Hanım?
Adap haya kalmamış sende.
Ağlatmayın çocuğu, verin kucağıma.
Kadının derdine bak.
İkbal Hanım neredeler efendim?
Ee, birazcık hava almaya çıktılar hayatım. Katya.
Buyurun efendim.
Sen de gidiyorsun değil mi?
İkbal Hanım onunla gitmemi istemedi ki.
Ne münasebet. Onunla gideceksin. Sorarsa Zümrüt Hanım istedi dersin. Katya'cığım bu evin hanımı benim. Bunu öğrendiğini sanıyorum.
Emredersiniz Zümrüt Hanım.
Hadi hazırlan hemen.
Sen daha gitmedin mi? Niye?
Gidemedim. Müziği dinlesene. Çok güzel değil mi? Sen ziyaretinden dönünce değişik bir şeyler yapalım mı? Mesela çok güzel filmler vardı. Bak istersen bu var. Ya da biraz gülelim dersen bir de şu var.
Canım benim, bebeğim benim, bir tanem benim. Çocuğun bütün eşyalarını mı elden geçirdin? Koş arabaya götür o çantayı. Biz dışarıdayken de kızın bütün eşyalarını ütüle odasına havalandır. Hadi.
İkbal Hanım, o işi hizmetçiler yapıyor. Ben Lale'nin cadısıyım. Bu yüzden sizinle geliyorum.
Sen ne cüretle benim lafımın üstüne konuşursun? Yalnız gideceğim.
Biliyorum, öyle dediniz. Ama Zümrüt Hanım böyle emretti. İsterseniz bebeği alabilirim.
Alamazsın.
Çınar. Tamam o zaman. Bak vazgeçtim, aklıma ne geldi. Birlikte tekneye gidip çıkalım ha? Böyle rüzgarı arkana almayı, iyot kokusunu falan hiç mi özlemedin Çınar? Hem sana da iyi gelir. Lütfen biraz ayrılalım buradan. Senin için de bir değişiklik olur ha? Lütfen Çınar. Bir şey söylemeyecek misin?
Akşam görüşürüz.
Dikkat et bari. Kim şimdi bu?
Çınar, çok şükür çıkmadan yetişebildim. Bak, bak oğlum bak. Sana kimi getirdim? Bak.
Anne, Her sabah bu saatte gittiğimi bilmiyor musun?
Onun için geldim zaten. Gitme artık, vazgeç diye geldim. Oğlum, insan kendine bu kadar acıyı, bu kadar cezayı reva görür mü? O öldü, altı ay oldu. Ama bak, bak bu yaşıyor. Senin kızın, kanından, canından sana ne kadar ihtiyacı var. Daha bir kere bağrına basıp kokusunu içine çekmedin yavrucağım.
Anne.
Böyle ne olursunuz yeter artık.
Sen karışma. Artık ne ayrıcalığın varsa biz oğlumuza hasret yaşarken evden çıkmıyorsun maşallah. Oğlum, oğlum insan kendine her gün aynı cezayı, aynı acıyı reva görür mü? Şu hale bak. İnsan kılığından çıktın. Saçın sakalın birbirine karıştı. Yarasalar gibi gece dolanıp gündüz uyumaktan hortlaklara döndün evladım. Seni, seni böyle gördükçe ciğerim paralanıyor. Yazık değil mi? Bırak artık vicdanınla yaptığın sorguyu. Olanla ölene kim çare bulmuş ki sen bulasın? Sen o kavgayı yapmasaydın da kaderde yazan gelecekti başa. O öldü, yerine vardı. Ama sen yaşarken kendini öldürüyorsun her gün. Yedin bitirdin, kahrettin kendini evlatçım. Bu kadar eczada, yasta artık yeter.
Anne. Çekil yolumdan.
Yavrum, isyan etme, günahtır. Bırak herkes yattığı yerde huzuru bulsun.
Bravo İkbal. Şimdi Çınar kesin bu konuşmadan çok etkilenir. Yarına kalmaz da eve döner. Delirdiniz mi siz? Biz bu konuşmaları hiç yapmadık çünkü değil mi? Aylarca denedik. Ne değişti? Hiçbir şey. O yüzden bence bir an önce sisteminizi değiştirin. Yoksa bu gidişle çocuğunuzu biraz zor görürsünüz.
Kendi evi belledi burayı. Allah'ım sen bana sabırlar ihsan eyle.